Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim her farz namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete girmekten onu ancak ölüm men eder. Her kim onu yatacağı zaman okursa Allahü Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etrafındaki evler hakkında güvence verir. Kaynak Beyhaki. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in seyyidi ve en büyüğüdür. Tevhid ilmiyle alakalı en büyük ayet-i kerimedir. Geceleyin inmiş olan bu ayet-i kerimeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd radıyallahu anh'ı çağırarak yazdırmıştır. Ayet-el Kürsi indiğinde dünyadaki bütün putlar ve krallar yere düşmüş ve başlarındaki taçları yuvarlanmıştır. Şeytanlar birbirleriyle çarpışarak kaçıp iblisin yanına toplanmışlar ve ona bu karışıklığı haber vermişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ayet-el Kürsi'de bulunan Ya Hayyu Ya Kayyumü, Hay ve Kayyum olan Allah'ım senin rahmetinle yardım istiyorum buyurarak üzüntü ve keder anında ettiği duadır. İsmi Azam olduğu da rivayet edilmekle beraber Ariflerin Sultanı Beyazıt-ı Bestami radıyallahu anh bu ismin belli bir tarifi yoktur. Lakin sen kalbini her şeyden boşaltıp onu Allah Celle Celaluhu'nun vahdaniyetine teslim ederek istediğin isimle zikret buyurmaktadır. Ayet-el Kürsi'de bulunan Esma-i İlahiye hiçbir ayeti kerime çıkışamaz. Çünkü bu ayeti kerimede bazısı açık, bazısı gizli olmak üzere on yedi yerde Allahü Teala'nın ismi geçmektedir. Yatmadan okuyana Allahü Teala tarafından bir koruma verilir, sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. Ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi derece bakımından daha büyüktür diye soran sahabeye İhlas suresi buyurdu. O sahabe Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet fazilet bakımından daha üstündür deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Ayetel Kürsi'dir buyurdu. Kaynak Darimi. Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse yedi kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İlim sana olsun ey Eba Münzir, canım kabzayı kudretinde olan Allah Celle Celaluhu'ne yemin ederim ki muhakkak Ayetel Kürsi'nin bir dili ve iki de dudağı vardır ki arşın direğinin yanında Meliki müteal olan Allahü Teala Hazretlerini takdis eder, ona tazimde bulunur. Ebu Davud Ahmet İbni Hanbel. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim her farz namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete gitmekten onu ancak ölüm men eder. Her kim onu yatacağı zaman okursa Allahü Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etrafındaki tüm evler hakkında güvence verir, tüm mahalleyi koruma altına alır. Kaynak Beyhaki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bakara suresinde bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa şeytan o evden çıkar. O Ayetel Kürsi'dir. Kaynak Beyhaki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim farz namazının arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa diğer namaza kadar Allah Celle Celaluhu'nun zimmetinde olur. Kaynak Heysemi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Ayetel Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu sıkıntılı, kederli anında okursa Allah Celle Celaluhu ona yardım eder. Kaynak Suyuti, Dürrül Mensur. Şeytan, cinler vesaire şerli yaratıkların şerrinden ve anne ya da çocuğuna zarar vermelerinden ya da öldürmelerinden korunmaları için doğum yapacak kadının Ayetel Kürsi, Araf suresi elli dördüncü ayeti sonuna kadar Felak ve Nas surelerini okuyarak Allahü Teala'ya sığındırılması gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sen Ayetel Kürsi'den neredesin? O herhangi bir yemek veya katık üzerine okunursa mutlaka Allah Celle Celaluhu o yemek ve katığın bereketini çoğaltır. Kaynak Suyuti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sure-i Bakara'nın sonunu yani Amener Resulü ve Ayetel Kürsi'yi okuduğu zaman gülerdi ve onlar arşın altındaki Rahman Teala'nın hazinesindendir buyururdu. Kaynak Suyuti. Seleme İbni Kays radıyallahu anh, Allahü Teala ne Tevrat'ta ne İncil'de ne de Zebur'da Ayetel Kürsi'den daha büyük bir ayet indirmedi. Kaynak Suyuti. Herhangi bir muradın hasıl olması için Ayetel Kürsi üç yüz on üç kere okunduğunda dünya ve ahiret hakkındaki o istek Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hasıl olur. Ne bir eksik ve ne bir fazla okunmamalıdır. Bu sayıların adedi çok önemlidir. Yemeğe okunursa yemek bereketlenir. Devamlı okunursa unutkanlığı giderdiğini Hazreti Ali Kuddise Sirruh buyurmuştur. Evden çıkarken okuyan her işinde muvaffak olur ve hayırlı işleri başarır. Evine gelince okursan iki ayetel kürsi arasındaki işlerin hayırlı olur ve fakirliğin önlenir. Bir kimse evinden çıkarken ayetel kürsiyi okursa Hak Teala yetmiş meleğe emreder. O evde evine gelinceye kadar ona dua ile istiğfar ederler.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede beş yüz bin aboneye ulaşacağız. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Arkadaşlar sizlerden ricam bu videoları tüm sevdiğiniz kardeşlerinize, dostlarınıza gönderin ki onlar da bu videolardan faydalansınlar ve onların da kanalıma abone olmalarını sağlarsanız eğer bana bu yolda destek vermiş olursunuz ve yaptığım bu çalışmaların daha fazla kişiye ulaşmasında sizlerin de büyük bir payı olmuş olur. Rabbim destek veren herkesten sonsuz kere razı olsun inşallah. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa zamanda bir milyon aboneye de ulaşacağız. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer Tezcan Özkaya kullanıcı adımı kullanarak bana ulaşabilir ve takip edebilirsiniz. Çünkü YouTube'da paylaşamadığım bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum arkadaşlar. Bu yüzden Instagram olan herkesi Instagram'a davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kalbimde derin izler var, biraz hüzünlü, biraz da sitemkar. Mazide kalan tüm duygular, nerede kaldı makbul dualar? O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu. O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu.
Kalbimde derin izler var, biraz hüzünlü, biraz da sitemkar. Mazide kalan tüm duygular, nerede kaldı makbul dualar? O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu. O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu.